Kendinize gelin. Hangisi yalan? Temizliyor musunuz okulları? Yemek veriyorsunuz. Hangi verim rakam? Bir tane verimde hata gösterin, özür dileyeceğim sizden. Bir verimde. Bir söylediğim sözde hata söyleyin, yalan söyleyin. Sizden, siz... Neyi açıkladınız ya? Sabahleyin buraya biz size bir, bir şey verdik, bir, bir eylemde bulunduk. Dedik ki size çocuklara yemek verin, oku, belediyeleriniz versin dedi. Yalan mı söylüyorum? Demediniz. Yüzde yirmi üç, O E C D'de ise sadece yüzde altı. Yani bu yirmi üç yıllık, yirmi iki yıllık süreç sonrasında gelinen noktada artık kamucu bir eğitimden söz etme şansımız yok. Eğitim tamamıyla piyasacı bir eğitim haline gelmiş. Yani okulları ticarethane hale getirmişsiniz. Öğrenciyi de müşteri haline getirmeyi becermişsiniz. O hale getirdiniz ki eğitimde eşitliği, fırsat eşitliğini ortadan kaldırdınız. Gene PISA iki bin yirmi ikiden bahset, bahsedelim. Okullar arasında başarı ve imkan farklılıkları var. PISA raporunda bunu söylüyor. Matematik e, branşında Fen Lisesi ortalaması Türkiye'de beş yüz doksan sekiz puan. Mesleki Teknik Anadolu Liselerin ortalaması üç yüz doksan beş puan. iki yüz üç puanlık bir fark var. Böylesi bir fark, böylesi bir fark hiçbir O E C D ülkesinde yok. Ee, böyle bir altyapıya sahip bir ülke yok. Gene aynı raporda akademik kapsayıcı endeksten bahsediliyor. Yüze yakın olması durumunda farklı akademik becerilere sahip çocukların okullara daha eşit dağıldığından bahsediyoruz. İzlanda'da skor doksan üç, Finlandiya'da doksan bir, Türkiye'de bu skor kırk üç, sondan ikinci sırada. Yani benzer becerileri olan öğrenciler benzer okullara gidiyor. Finlandiya'da bu durum yok. Sosyal kaplayıcılık endeksine baktığımız zaman eğer bu endeksteki skor sıfıra yakın ise benzer sosyal ekonomik arka plana sahip öğrenciler aynı, aynı, aynı arka plana sahip öğrencilerle birlikte okuyorlar. Yani Türkçesi şu: Finlandiya'da, Norveç'te farklı akademik beceriye sahip öğrenciler aynı okula gidebiliyorken Türkiye'de okullar ayrışmış durumda. Finlandiya, Norveç, Almanya'da farklı sosyo-kültürel arka plana sahip öğrenciler aynı okullara gidiyorken Türkiye'de okullar ayrılmış durumda. Yani şu anda tam anlamıyla bir kast sistemini getirdiniz Türkiye'de, bakın. Şu an Türkiye'de eğitimde bir kast sistemi var. Eğitimde sosyoekonomik farklılıklar arasında büyük duvarlar örülmüş durumda. Eşitsizliğin boyutunu daha iyi anlamanız için bir veri vermek istiyorum size. Bu sefer TÜİK'ten vereyim veriyi. Türkiye'de toplam eğitim harcamalarının yüzde altmış üçünü en zengin yüzde yirmilik kesim yapıyor Sayın Bakan.
En gariban yüzde yirmilik kesim ise toplam eğitim harcamalarından aldığı pay sadece yüzde bir buçuk. Sadece yüzde bir buçuk. Yani şimdi bu rakamlar ortadayken kimse bize ülkede eğitimde adalet var, fırsat eşitliği var demesin, diyemez. Rakamlar bunu yalanlıyor. Gene PISA iki bin yirmi iki soru sormuşlar evlatlarımıza. yedi bin üzerinde çocuğumuzla yapılmış bu anket. Geçen ay içi, geçen bir ay içinde yiyecek paranız olmadığı için kaç kere yemek yiyemediniz diye bir soru soruluyor. İnanın alınan cevaplar utanç verici. Bu soruya cevap veren çocuklarımızın yüzde on dokuzu, yaklaşık yüzde yirmisi en az bir gün cebimde para olmadığı için ben yemek yiyemiyorum diyor. Yüzde ikisi her gün cebimde para olmadığı için ben yemek yiyemiyorum diyor. Ve gene aynı araştırmaya göre her üç çocuktan bir tanesi okul öncesinde kahvaltı yapmadan okula geliyor. Sizin bu kamu spotlarınızda diyorsunuz ki, benim anladığım, sizin anlatmak istediğiniz daha doğrusu, efendim anneler ilgisiz, vicdansız, çocuklarının önüne kahvaltı koyamıyorlar diyorsunuz. Anlatmak istediğiniz şey o. Kabahatliler anneler, veliler size göre. Ancak UNICEF'e göre iki bin on dokuz iki bin yirmi bir yıllarında nasıl? Efendim anladığımı, ben anladığımı şey yapıyorum. Yani sizin bu kamu spotlarında vatandaşın anladığı bu, farklı bir şey değil. Sizin anlatmak istediğiniz şey bu. Farklı bir şey değil. UNICEF'e göre iki bin on dokuz iki bin yirmi bir yıllarında çocuk yoksulluk oranı yüzde otuz üç nokta sekiz. Biraz evvel diyoruz ya biz, üç tane çocuktan bir tanesi okula aç gidiyor. UNICEF'e göre çocuk yoksulluk oranı yüzde otuz üç nokta sekiz. Kolombiya'dan sonra en fazla çocuk yoksulluğun olan ülke durumunda şu an Türkiye. Eurostat iki bin yirmi iki verilerine göre sıfır on yedi yaş çocukların yüzde kırk üç nokta altısı memleketimizde yoksulluk veya sosyal dışlanma riski altında. Sayın Bakan, bu memleketin çocukları yoksul, yoksun ve çok ciddi bir adaletsizliğin içerisinde tırmalamak durumdalar. Çocuklar okula aç gidiyor, kantinden alışveriş yapamıyorlar ve böyle bir ülkede siz öğrencilerin önüne bir öğün yemek koyamıyorsunuz, kumanya veremeyecek durumdasınız. Ve bunu belediyeler yapsın diyorsunuz. Biraz evvel şunu söylediniz, biz size kumanya ikram ederken belediyeler yapsın dediniz. Ben bu çocukları doyurmak zorunda değilim diyorsunuz yani. Ancak bunu diyebilirsiniz. Bakın bunu diyebilirsiniz. Ancak şunu diyemezsiniz. Ben okulları temizleyemem diyemezsiniz.
Pis okulların, tuvaletleri pis olan okulların hiçbir izahı yoktur. Velilerin temizlik yapmak zorunda kaldığı, para toplayıp da temizlik elemanı tutmak zorunda kaldığı bir manzaranın hiçbir izahı yoktur. Bunu kimseye anlatamazsınız. İzahı olmayan şeylerin mizahı olur demişti rahmetli Levent Kırca. Hani bir Maarif Bakanı vardı yıllar önce sizde aynı makamda oturan, şu mektepler olmasa Maarif'i ne güzel idare ederdin demişti. Gerçekten de şu okullar olmasaydı, yani sınıfları temizlemek, tuvaletleri temizlemek, okula aç gelen çocukların önüne bir kap sıcak yemek vermek gibi dertleriniz de olmayacaktı. Gerçi ben bugün hal ve hareketlerinizden sizin böyle bir derdinizin olmadığını, böyle dertlerle dertlenmediğini, böyle meseleniz olmadığını öğrendim, anlamış oldum. Ve ben konuşmamın sonunda şunu diyecektim size. Sayın Bakan, lütfen o koltukta oturmayın diyecektim size. Çünkü okulları pis olan, okulları temizleyemeyen bir Milli Eğitim Bakanı'nın istifa etmesi lazım. O koltukta oturmaması lazım diyecektim. Ancak demeyeceğim. Çünkü gördüm ki size göre ortada bir mesele yok. Rahmetli Süleyman Demirel'in bir lafı vardı. Meseleleri mesele etmezseniz ortada mesele kalmaz. Ne yazık ki siz de meseleleri mesele etmiyorsunuz. Size göre ortada bir mesele yok. Sizden, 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 sizden istifa, istifa beklemek de boşa, boşa nefes kaybı, nefes, nefes kaybı. Sayın Bakan, beni, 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 beni yalancılıkla, beni, beni yalancılıkla suçlayamazsınız. Beni yalancılıkla suçlayamazsınız. Kendinize gelin. Hangisi yalan? Temizliyor musunuz okulları? Yemek veriyorsunuz. Hangi verim rakam? Bir tane verimde hata gösterin, özür dileyeceğim sizden. Bir verimde. Bir söylediğim sözde hata söyleyin, yalan söyleyin. Sizden, siz...
Sayın
Neyi açıkladınız ya? Sabahleyin buraya biz size bir, bir şey verdik, bir, bir eylemde bulunduk. Dedik ki size çocuklara yemek verin, oku, belediyeleriniz versin dedi.
Sayın Bakırlıoğlu, bir dakika daha vereceğim.
Yalan mı söylüyorum? Demediniz mi?
Sayın Bakanım, bir dakika, bir dakika arkadaşlar.
Sayın Bakan, Sayın Bakan, bakın bu tarzınız, bu tarzınız hoş değil.
Sayın Bakanım, tecrübeli bir bakansınız. Buraya belki
Bana şunu, bana yalancı dediniz. Açar mısınız?
bir dakika Sayın Bakanım, çok tecrübeli bir bakansınız. Defalarca bütçeye geldiniz. Son şeyde size zaten konuşma vakti fazlaca vereceğiz. Ee, Sayın Bakırlıoğlu'na bir dakika daha veriyorum.
Ben toparlıyorum.
Buyurun.
Sayın Bakanım bana yalancı, yalancı dediniz. Konuşmam ortada, tutanaklar ortada.
Özür dilemesi gerekiyor Sayın Bakanım.
Ya ben özür falan beklemiyorum ya, boş verin.
Biz bekliyoruz.
O işleri geçtik. Konuşmalarım ortada. Bir tane yalanımı vermiş olduğum vermiş olduğum verilerden bir tane hatalısını söyleyin. Ben sizden özür dileyeceğim. Ve sizden özür de beklemiyorum yalancı dediğiniz için. Teşekkür ederim.